ضاقت الدنيا ارتحلنا عاليا، لسنا الذين على الحياة نضام، نرقى جموعا كل يوم.
Bu dersimizde inşallah Adobe Premiere Pro'da kendimizi veya herhangi bir nesneyi nasıl klonlarız, çoğaltırız onu anlatmaya çalışacağım inşallah. Örnek olarak ben önceden bir video hazırladım. Şurada göstereyim. Bunu yapabilmem için öncelikle bir tripodumun veya yapacağım alanda kamerayı sabitleyeceğim bir alanın olması gerekiyor. Klonu yapacağımız alanı boşken kayıt almayı unutmayalım. Ben alanda boşken kayıt aldım ve daha sonra kadraja girdim. Kaydı hiç kesmeden üzerimdeki çantayı çıkarıp tekrar kadraja girdim. Daha sonra tek kayıt olan bu videoyu Premiere Pro'ya attım ve bazı işlemleri uyguladım. Şimdi Premiere Pro'da nasıl bir işlem yapmamız gerekiyor? İnşallah bunun anlatımına geçelim. Alanı boşken kayıt aldım ve videoyu buraya attım. Hemen burada ilk videomu kesiyorum. Kestikten sonra bunu bir üst katmana çıkardım. Daha sonra ikinci kestikten sonra ikinci videoya girişimi, girişimin başını şurada kestim. Şu arayı siliyorum, oynatıyorum. Evet, burada tekrar farklı bir şekilde kadraja girdim. Üzerimdeki çantayı çıkararak kadraja girdim. Burayı da aldıktan sonra ve şurayı da alıyorum. Şu aradaki boşluğu sildim. Şimdi üç tane pozisyonum var. İlk olarak bir çantalı olarak kadraja giriyorum ve ilerliyorum. Durup ilerliyorum. Sonra ikinci olarak ikinci olarak yine kadraja giriyorum. Bu sefer çantasız giriyorum. Üçüncü pozisyonum da sağ tarafta yan tarafa bakıyorum. Burada ben boş olan kaydımı ilk katmanıma sürükleyeceğim. Yani boş olarak şu başta bir boşluk var. Bu boşluğu alacağım. Şu şekilde boşluğu alıyorum. Kendim kadraja girdiğim ana kadar olan bölümü kestim. Alta sürükledim. Birinci katmanım da bu olacak. Hatta şunu sürükleyeyim bir on saniye kadar. Bir on on beş saniye kadar bu alanı bıraktım. Daha sonra ilk video girdiğim anı başa tutup sürüklüyorum.
Şu aşamadan sonra ikinci videoya girişimi tutup üçüncü kanala sürükledim. Bu sefer maske işlemini devreye sokacağım. Bakın burada tekrar giriyorum. Şunu kestim ve şuraya aldım. Evet, burada maske uygulayınca artık bundan sonrasında kendimizi klonlamış oluyoruz. Hemen gelelim şuraya, uzaklaşarak yüzde elli yaparak maskeleme işlemini gerçekleştirelim. Şurada hafif bir pürüz oluştu. Onu inşallah ileride gidereceğiz. Daha sonra ikinci olarak kadraja girdim ve bundan sonra artık nesnemizi takip etmemiz gerekiyor. Şurada ben kendimi maskeliyorum. Şu şekilde kendimi maskeledim. Daha sonra bu bölümde de şuradaki pozisyonumu alıp buraya yerleştireceğim. Tutup bunun üzerine sürüklediğimde aynı şekilde buna da maske işlemini uygulamamız gerekiyor. Videomu bir kere tıkladım. Şurada Free Draw Bezier seçeneğine tıklayıp maske işlemini gerçekleştirelim. Şöyle tıklayıp kendimi bu şekilde maskeledim. Maskeyi biraz kaydırıyorum. Şurada düzenlemeleri yapıyorum. Evet. Maskemizi uyguladık ve klonlama işlemini bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Evet, bakıyoruz. Şurada bölünmesin diye şuraya biraz slow vereceğim. Ve daha sonra şu bölümdeki keskin olan geçişi inşallah yumuşatacağım ve sıfıra indireceğim. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Videomu tespit edip bunun biraz ışığını açacağım. Evet, şuradaki videomla bir alttaki video arasında geçiş problemi var. Bunu açtım. Windows'a geldim. Lumetri Color özelliğini açtım. Lumetri Color'dan Basic Correction ayarlarından Exposure'ı sıfır nokta bir arttırdığımızda gördüğünüz gibi o keskin kenarda gitmiş oluyor. Aynı işlemi buraya gelip burada da yapmamız gerekiyor. sıfır nokta bir kurtarmadı. sıfır nokta iki yaptım. Gördüğünüz gibi daha demin keskin kenar varken şimdi gözükmüyor. Lumetri Color'dan ışık dengesini sağlayabilirsiniz. Ben bunu akşam üzeri çektiğim için ışık çok hızlı bir şekilde azalıyor. Bundan dolayı da ışık farklılıkları oldu. Bu şekilde ışığı da dengeledikten sonra videomuzu en son haline getirelim. Evet, gördüğünüz gibi ilk kadraja giriyorum. Daha sonra üçüncü panelde Üçüncü panelde ikinci kez kadraja giriyorum. Bakın şurada gördüğünüz gibi bir hata oluştu. Bu hata maskeleme hatası. Hemen gelip maskeyi burada düzeltelim. Şurada Go to Next Frame'e tıkladığımızda ilk frame'imize gidecektir. Evet, maskemizi bu şekilde düzelttik. İkinci kez geldim. Ve üçüncü gelişte de böyle aniden gelmesini istemiyorsak eğer araya bir efekt atabiliriz. Daha önceden ben glitch efektini projeme ekledim. Bunu zaten sizlerle inşallah paylaşacağım. Glitch efektine tıkladım. Şu bölümü i'ye bastım. O'ya bastım. Bu bölümü tam o sırada kullanmak istiyorum. Shift Z ile yakınlaşıyorum. Cross dissolve attım. Biraz hızlandırıyorum efekti. Evet, şunu da screen yapıyorum. Bütün videoyu etki etmemesi için de efekti maskeliyorum. Sadece benim geldiğim alana efekt uygulansın istiyorum. Filter'ı arttırdım. Evet, bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi efektle birlikte aynı videoda kendimi üçüncü kez klonlamış oldum. Yani normalde videonun aslı buyken üstteki videolarımı açınca bu şekilde kendimi üç tane klonlamış oldum. Bunu temiz bir şekilde izlemek için önce şuradan sonrasını kestim. W ile kesiyorum. Şurayı nest sekans yapıyorum. Sağ tıkladım. Nest'e basınca nest sekans yapabiliriz. Ben Command artı Y tuşuna nest sekansı atadım. Clone dedim. OK'ye bastım. Evet, videoyu i'ye bastım. O'ya bastım. Sekansa tıklayıp render into out yaptığımda program içerisinde render alacaktır. Render bitiminde inşallah videomuzu kasmadan izleyebileceğiz. Evet, gördüğünüz gibi klonlama işlemini temiz bir şekilde gerçekleştirmiş olduk. Bu dersimizde anlatacaklarım bu kadar. Kafanıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.
ضاقت الدنيا ارتحلنا عاليا، لسنا الذين على الحياة نضام، نرقى جموعا كل يوم.